Bugün biz bunu aldık. Hemen ve de bu. Şimdi bunu açamıyorum aslında. Bunu açamıyorum. Kutuya yatıracak. Anneme verelim. Arkadaşlar, bu da var, bu da var, bu da var. Bu da var. Çok güzeller arkadaşlar. Şu da var.
Merhaba arkadaşlar. Mesut Alphan bugün biraz rahatsızdı. Hasta olduğu için canı biraz abur cubur çekmiş.
Şu da var. Arkadaşlar şu da var. Çok güzel. Bu da var. Bu da var. Bu da var. Çok güzel. Hepsi var.
Tamam. Şimdi arkadaşlarına kamyonu gösterebilir misin?
Kamyonumu açacağım şimdi.
Araba mı taşınıyor kamyonla?
Evet. Düğmesi var şurada.
Evet.
Ona bastığında açılıyor.
Çok güzel.
Nereden?
Evet arkadaşlar böyle.
Aa, çıkmış, ben de onlara da almışım.
Evet.
Düğmesi açık ama ben nasıl çıkartacağım? Hiç bilmiyorum.
Evet bak şimdi böyle arabayı taşıyor.
Çıkarttım. Ay çıkar. Yanlışlıkla.
Araba oraya bağlı. O yüzden şu anda çıkartamıyorsun. Onu çıkartıyorsun.
Neden oraya bağlı?
Bakın arkadaşlar bunu yerleştir. Buraya yerleştir.
Araba neden öyle bağlı?
Heh, böyle.
Araba neden bağlı? Çıkart.
Düşmesin diye bağlı anne.
Ama ben indirmek istiyorum.
Tamam, çıkartacaksın.
Şekerlerimi çok biliyorum. Şekerlerin içine doyayım yerden.
Evet arkadaşlar, kamyon böyle. İki tane araba taşıyor.
Abone olmayı. Bay bay.
Görüşürüz.